Korkma, sönmez bu şafaklarda izlenen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman hırkıma bir gün ne bir şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri uğraşırım uğraşırım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Garbıma Kükremi sevmiyorum.
Kükremiş.
Benzin içine aşarım. Da, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Gar, garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsün gibi serhattım var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş alçakları yurdumu uğratma sakın. Siper et gövden dursun bu hayasızca hakkın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın kim bilir. Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerler toprak diyerek geçme. Tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. Yaz, İncitme yazıktır atanı.
İncitme.
Verme dünyaları alsan da bu ce- cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı canını bütün bu varımı alsan da hüda etmesin ben etmesin tek vatanımdan beni dünyadan cüda. Ruhumun senden ilahi huzur ancak emeli değmesin vaat ediğimin göğsüne namahrem ele. Bu ezanlar şehadetleri dinin temeli. Temeli.
Ebedi.
Et, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdili bir seçle eder varsa taşım her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh mücerret gibi yerden marşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalansan şafaklar gibi heyecanlı hilal olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, hırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.